Merhaba değerli dostlarım. Ee, motosikletimin motor yağı değişimini yapacağım. Bunu da birçok kişi biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar için ben yine de video olarak bırakmış olayım. Ee, öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum. Yanımızda nelerin bulunması gereklidir. Önce bir motosiklet lazım. Sonrasında motor yağı. Motor yağını birazdan anlatacağım. Ee, neden bunu kullandığımı anlatacağım. Bir tane kısa arakol, bir tane on yedi lokma, bir tane cırcır kullanıyorum. Karga burun, e, bezbant, genel temizlik spreyi, e, pet şişe ve şöyle daha önceki yağ değişiminden kalma bir yağ var içinde ama böyle yarısı kesilmiş bir e, su bidonu işimizi görecektir. Şimdi bunları neden kullandığımı söyleyeyim. İsterseniz bu yağ tapasını açmak için açık ağız veya yıldız anahtarda kullanabilirsiniz. Ben lokmayı daha e, güvenli buluyorum. Daha kolayıma geliyor. Bu arada şöyle, bunu taktığınız zaman vites pedalı e, biraz engelliyor ama şöyle aşağıya bastığınızda öne açılmış oluyor. Hatta şöyle göstereyim. Bu arakolla lokmamızı birleştirdiğimiz zaman şu şekilde hareket alanı daha kolay olmuş oluyor. Şimdi bunu da isterseniz T kol ile, isterseniz bir cırcır ile bağlayıp sökebilirsiniz. Bunları bu bir, iki ve üçüncü malzemeyi tapayı söküp sıkmak için kullanacağız. Karga burunu neden kullanacağız? Karga burunu e, yağ dolum tapasını açabilmek için. Hatta şöyle göstereyim. Bizim yağ dolum tapamız burada. Karga burun ile hafif bir sıkılığını alıp devamını elimizle açacağız. Yalnız e, çizilmesin, bir zarar görmesin diye de karga burunun uç kısmını bez bant ile kaplamayı tercih ediyorum. Tabi bu size kalmış. Burası için daha mantıklı, uygun bir aparatınız vardır. E, ona kesinlikle bir şey diyemem. E, yani burayı fazla zorlamaya gerek yok. Zaten e, fabrikanın koymuş olduğu markalama işareti de burada. Bu beyazlar birbirini karşıladıktan sonra e, sıkılmış demektir. Bu arada buradaki kapak da düşmüş. Gruptaki arkadaşlar söylüyordu ama bendeki düşmüyor diye seviniyordum. Düşmüş, bu da bize elveda demiş. Canı sağ olsun. Evet, gelelim bu işlemdeki sıvı malzemelerimize.
Ee, genel temizlik spreyi, diğer adıyla balata spreyi, her yerde kullandığımız, balata hariç her yerde kullandığımız sprey. Ee, yağ değişimi yaptıktan sonra motor üzerinde yağ atıkları kalmasın ki ısındığında bize duman çıkarmasın, kötü koku yaymasın diye bununla temizlik yapacağım. Yani çok fazla yok içinde, yeterli miktarda var. Ee, ben yağ olarak Putoline kullanıyorum. Sport dört R. Ee, on elli aldım bu sefer. Daha öncesinde on kırk kullanıyordum ama neden on elli aldığımı söyleyeyim. Bu yarım şişe bana bir arkadaştan bedava kaldı. Ee, yarım şişe almak zorunda kalmadım o yüzden. İki şişe almak zorunda kalmadım. Bu bedava gelince, e, bir şişe almak bana yeterli oldu. Bunu da mecburen, e, birbirine uyum sağlasın diye on elli aldım. Herhangi bir problem yok. E, semi sentetik olarak, yani yarı sentetik motosiklet yağı olarak, e, kullanımı bu motora uygun. Evet, başlayalım yağ değişimimize. Öncelikle motosikletimi, e, buraya uzun zaman bekledikten sonra, yani üç dört saattir çalışmıyordu zaten. E, garajın içerisinden dışarıya çıkartırken de çalıştırmadım ki, e, motor bloğunun üst kısımlarına tekrar, e, yağ pompası yağ basmasın. Yani zaten aşağı kısma kadar, kartere kadar yağ süzülmüştü bu süreçte. E, çalıştırıp tekrar o yağı motorun her yerine yaymadım. Zaten boşaltacağım. Süzülmesi benim için önemli. Bu süzülme sürecinde tekrar zorlaştırmamak adına, e, içeriden dışarıya alırken motosikletimi, e, tekrar çalıştırmamayı tercih ettim. Uzun süre beklemesi bu yüzden faydanıza, süzülmesi kolay olur. E, yeni yağı da ona göre eklersiniz. Çok beklemezsiniz. Evet, bu şişeyi bu kısma bırakıyorum. E, tapanın çıkışından yağın biraz da böyle tazyikle geleceğini hesap ederek, e, biraz önüne bıraktım. Buradan yağ tapasını sökmeye, yani gevşetip yavaş yavaş sökmeye buradan başlıyorum. İlk sıkılığını cırcır yardımıyla aldım. Sonrası kolay olduğu için elimle çeviriyorum. Tabii ilk süreçte, e, yağ hızlı boşalmayacaktır. Çünkü diğer taraftaki dolum tapasını açmadık. İçeride bir, e, negatif basınç oluşacağı için, bir vakum etkisi oluşacağı için yağın tamamını kolay kolay vermeyecektir motor bloğu. Bunu da hesap etmemiz gerekiyor. Evet, şu şekilde. Bu arada bu yağımız yaklaşık üç bin beş yüz kilometre önce değiştirilmiş bir yağ. Rengi bayağı koyu. Ama işlevi çok da kötü olduğunu düşünmüyorum. Şimdi yağımız süzülürken şöyle ortalayalım artık. Diğer taraftan tapamızı açalım ki yağın tamamı aşağıya insin. Evet, yağımız bir yandan e, süzülüyor. Ben de şöyle göstereyim. Karga burnumun ucunu e, bez bantla sardım ki burayı zarar vermeden sökebileyim. Gevşetmeyi yaptıktan sonra Elimle devam edebiliyorum kalan süreçte. Evet, dolum tapamı aldım. Bu arada dolum tapasında şöyle bir O-ring var. Bu O-ring'i ben şöyle alıyorum. Tapayı da O-ring'i de temizleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir önceki bakımda çok dikkat edilmemiş. Serviste yaptırmıştım. Buralarda bazı tortular, çapaklar kalmış. Bunlar zamanla sızıntıya neden olacaktır. Bu sebeple bunu da balata spreyi ile birazdan temizleyeceğim. O aşamaya geçebiliriz. Dolumu da zaten buradaki e, girişten yapacağız. Motoru stand üzerine, sehpa üzerine almadım. Çünkü e, tapa sol alt kısımda bulunduğu için yan sehpa üzerinde durması bu aşamada benim işime geliyor. Yağın tamamı buraya süzülmüş oluyor. Sadece şurada aşağıya doğru bir eğim olduğu için belki e, şöyle hafif sol arkasına doğru, yani ön taraf birazcık daha yükseğe kalkacak şekilde motoru sallayabilirsiniz, hareket ettirebilirsiniz. Bu süzülme işlemi devam ederken e, biz de şöyle tapalarımızın, dolum tapasının ve e, yağ boşaltma tapasının e, temizliğini yapalım. Öncelikle tapalarımızda şöyle damlalar var. Bu kaba temizliği çok fazla bulaştırmak istemediğim için ıslak mendille bir siliyorum. Bunda da şöyle yapayım. Bu ıslak mendil birazdan şöyle de bir işime yarayacak. Bunu yere bırakacağım ve temizlik yaptıktan sonra tapalarımı toza toprağa koymayacağım ki tekrar kirlenmesin. Evet, e, balata spreyiyle temizliğimizi yaptık. Bu şekilde O-ringimizi de temizledik. Dolum tapasını da temizledik. O yüzden tekrar toz olmasın diye bunları ıslak mendille şöyle alıp kenara koyacağım. Yağımız neredeyse tamamen süzüldü diyebilirim. E, şu an damla damla e, bitme aşamasında. Motosikletin arka kısmından birazcık bastıracağım. Bir etkisi olur mu bilmiyorum ama onu da birlikte göreceğiz. Evet, bayağı da etkisi oldu. Karterin ön kısımlarında kalan yağı çıkarmamız açısından bayağı da fayda sağladı bize. Evet, artık içindeki e, yağı daha fazla boşaltamam. Tabii ki bir miktar yağ kalacak. E, buradan itibaren yağ boşaltma tapasını kapatıp dolum aşamasına geçeceğim. E, bu yağ değişiminde yağ filtresini değiştirmiyorum. Şöyle elimle de bir yandan tutuyorum. Diş kapmaması için şöyle tam karşısından çeviriyorum.
Evet. Şu anda güzel bir şekilde ilerledi. Boşluğunu aldım. Şöyle kameramızı biraz geriye alayım. Cırcırımızı sıkma ayarına getirip takıyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Ee, blok ve karter ve tapadaki dişleri bozmamak için ama o aradaki alüminyum pulu da birazcık sıkıştırıp e, kaçağı önlemek adına tatlı sert bir sıkılıkla sıkıp bırakıyorum. Elimde tork metre bulunmadığı için ben bu şekilde yapıyorum. Genel temizlik spreyi ile tapa etrafında kalan yağları temizliyorum. Yağ dolum tapamızı kapatmamıştık zaten. Şöyle yağ dolum işlemimize başlayalım. Evet, iki yüz elli mililitre daha ekleme yaptım. Şu anda yağ göstergemizi de görelim. Motoru biraz doğrultacağım. Bu aşamada seviye olarak nereye gelmişiz onu bir kontrol edelim. Evet, şu anda tam göstergemizi aşmışız bile hatta. Bu fazlalığı bir sorun oluşturmayacağını düşünerek bırakacağım motorda. Ee, çünkü eğim çok fazla e, geliyor. Bunu göremiyoruz yan sehpadayken. Yağlama yaptıktan sonra bu illaki diğer e, bileşenlere de yayılacağı için bir sorun arz etmeyecektir. Bu şekilde yağ dolumunu görebilirsiniz. Evet, yağın rengi de bal gibi berrak bir şekilde buradan görünüyor. Ee, en son tapamızı kapatıp o tapanın etrafında e, genel temizlik spreyi ile temizledikten sonra işlemimizi tamamlamış oluyoruz.